Tertibin işlemediğini Mason Paşa'ya fark ettirmeliyiz.
Mason Paşa mı?
Evet Mason Paşa. Birlikte hareket ediyoruz Ahmet Paşa. Bütün tertibi de o yaptı.
Manyas. Benim gözlerime bak. Mason Paşa kim?
Bilmiyorum. Zaten bilmiyor oluşum tertibin kusursuz bir şekilde işlemesini sağlıyor. Abdülhamid Paşa'ya ulaşamıyor. Ulaşamadıkça biz de muvaffak olmaya devam ediyoruz.
Ben sizinle yola böyle çıkmadım. Ahmet Rıza'nın işaretiyle sizinle beraberim. Masonlarla değil, muhalif hareketle beraber yol yürüyorum. Anladın mı?
Ahmet Paşa, Masonlar veya bir başkası. Böyle bir vaziyette istikametimiz için Abdülhamit'e karşı birlikte hareket etmek mecburiyetindeyiz. Devletin nizamı için önce Abdülhamit'in gitmesi gerek. Bunu siz de istiyorsunuz zaten. Masonların da bizlerin de gayesi bu. Bu yüzden birlikte hareket ediyoruz. Müşterek hareket etmemizi Ahmet Rıza Bey bizzat kendisi söyledi. Bizim bu vaziyette yapmamız gereken şey paşanın ifşa olmasına mani olmak. Eğer ifşa olursa bugüne kadar yürütmüş olduğumuz muhalif hareket tamamen çöker.
Şimdi ne yapacaksınız?
Tek bir ihtimal var. Fernandez'in ihaleye girmesine mani olmak. Eğer mani olursak paşayı ortaya çıkaramayacaklar. Böylece paşayı kurtarmış olacağız.
Eğer Sadrazam Paşa ihaleyi Fernandes'e vermesini kendisinden istediğinizi sultana söylerse, işte o vakit Fernandes sultanın gözünde kirli biridir.
Artık öyle. Fernandez'i ihaleden uzak tutmak lazım. Ama nasıl?